Efsolif YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, bu rengarenk lifi anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. E, bu modeli benim gibi lif olarak değerlendirebilirsiniz, örebilirsiniz. Bir bebek battaniyesi de e, örebilirsiniz bu modelden. E, ben elimde kalan ipleri değerlendirmeye çalıştım. E, bu şekilde rengarenk yaptım. Daha hoş, e, hani böyle pastel renklerin hepsi bir arada hoş olur diye düşündüm. Gerçekten güzel oldu, beğendim. Ancak bunu iki renkli de örebilirsiniz. E, üç renkli de yapabilirsiniz. Mesela ben şimdi sizlere göstereceğim modelde beyaz, pembe ve mor kullanacağım. Bu üç rengi kullanarak bir kız çocuğuna çok güzel bir battaniye çıkabilir. Ya da işte bir mavi beyaz kullanarak çok güzel bir erkek battaniyesi öyle örebilirsiniz. Ya da e, sarı, yeşil, şu sarı, e, şu yeşil, e, mint mi deniyor buna? Tam bilemiyorum, hatırlayamıyorum. Ve beyazı kullanarak yine çok güzel e, üç renk elde edip güzel bir uyum sağlayıp güzel bir battaniye örebilirsiniz. Yine bu iki renkli, üç renkli lif olarak da değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bakın çok güzel, dolgun bir model. Örmesi de kolay ve zevkli. O yüzden bu modeli bu videomda anlatmayı tercih ettim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Benimle beraber örersiniz. Şimdi ben sizlere böyle büyük bir e, örnek başlamayacağım. Şöyle e, dört tane şu şekilde e, şuradan göstereyim. bir, iki, üç, dört şu uzunlukta, şu genişlikte bir şey başlayacağım, model başlayacağım ve sizlere göstereceğim. Zaten anlamanız için e, bu göstereceğim büyüklük yeterli olacaktır arkadaşlar. Yine ben beyazla başlayacağım, pembe ve morla devam edeceğim. Dikkat ettiyseniz e, benim renklerimde e, şurada mesela koyu mavim bittiği için bundan sonrasında koyu mavi kullanamadım. Dediğim gibi e, ben renklerimi, elimde kalan renkleri değerlendirmeye çalıştım. E, siz e, eğer rengarenk yapacaksanız renklerinize dikkat edin. Çok az minicik kalan renklerinizi kullanmamaya çalışın ki benim gibi yarı yolda kalmayın. Şöyle üç tane mavi yaptıktan sonra iki mavi daha olması gerekiyordu. Ancak bu koyu mavim yetmediği için ben diğer renklerle devam etmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, hazırsak başlayalım. Beyazla başlayacağız örgümüze, lifimize. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yine üç numara tığımı e, kullanıyorum ben ve normal lif ipimi kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çekerek başladım. Tığımın başını doladım. İkinci zincire arkadaşlar batarak şu şekilde ikinci zincire batarak şöyle ikili trabzan yapıp çektim. Evet, bakın şöyle iki kat oldu. Bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve şu şekilde arkadaşlar hem zincirin hem trabzanın katından geçirerek şöyle ikili trabzan çekerek bakın şu şekilde kendime yuvalar oluşturuyorum aslında. bir, iki, üç zincir, tığımın başını doluyorum. Bir önceki zincirin ve trabzanın birer katını şu şekilde geçerek ikili trabzan çekerek arkadaşlar kendime yuva oluşturdum. Bakın üç yuvam oldu. üç zincir çekiyorum. Şu şekilde giriyorum arkadaşlar ve ikili trabzan çekiyorum. üç zincir, ikili trabzan, üç zincir, başını doluyorum ve şuradan tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Buradan girerek ikili trabzan çekiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Evet, sayısını söyleyeceğim arkadaşlar. üç zincir, başını doladım. Şu iki tane kattan bir zincirin katı, biri de bir önceki trabzanımızın katından şu şekilde görebiliyor musunuz? Şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar şöyle çekerek ikili trabzan çekiyorum. Ben şimdi size küçük bir örnek göstereceğim için bu yuvalardan kendime on yedi tane oluşturacağım. Ama dediğim gibi ben e, küçük bir örnek yapacağım için e, böyle yapıyorum. E, siz benimkinin büyüklüğünde kare bir lif örmek isterseniz eğer otuz yedi tane yuva oluşturmalısınız kendinize. Bakın şöyle biraz çekelim, alt tarafını görün. Bu büyüklükte ideal zaten bu büyüklük arkadaşlar. Ne büyük ne küçük. E, bu büyüklükte bir kare başlamak istiyorsanız otuz yedi tane yuva yapmak zorundasınız. Evet, ben şimdi kendime on yedi tane yuva oluşturacağım. Şöyle geçirelim arkadaşlar. Geçiremedim. Evet, kendime on yedi tane yuva oluşturmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi.
Dediğim gibi örmesi çok zevkli. Zaten sıralı bir model. İsterseniz rengarenk örün, ister iki renk örün, isterseniz uyumlu üç renk örün. Her halükarda çok güzel bir ürün ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sayıyorum yuvalarımı ben. bir, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tam on yedi tane yuvayı ben elde etmişim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Dikkat edelim. İki tane zincir çekiyorum ve arkasını çeviriyorumun örneğinin örneğimin arkasını çevirdim. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Ve ilk yuvama hiç başını dolamadan sık iğne yöntemiyle batıyorum. Gördünüz. Ardından bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Tığımın başını doladım. Birinci yuvaya atlıyorum. İkinci yuvamın içine dörtlü sardığım fıstık yapıyorum. Evet. Dörtlü sardığım fıstığımı yaptım ve şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Fıstıklarımın arasına, bakın şu fıstıkların arasına ikişer tane zincir çekiyorum. İki zincir çektim. Yine aynı yuvaya bir, iki, üç, dörtlü sardığım bir fıstık daha yaptım. Kapattım arkadaşlar. Bir iki zincir daha çektim ve aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Arkadaşlar bu fıstıkları ben dörtlü sarıyorum. Üçlü sarmayı denedim. Böyle güzel olmadı. Yani bu lifin güzelliği biraz dolgun olmasında saklı. Üçlü çekmeyi tercih edebilirsiniz. Size bırakıyorum. Ancak dörtlü çekince daha hoş, daha dolgun bir görüntü elde ede, elde ediyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, üç tane fıstığımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir tane yuva atlıyorum. İkinci yuvaya sık iğne yöntemiyle batıyorum. Tekrar bir zincir. Tığımın başını doladım. Bir tane atlıyorum. İkincisine tekrar arkadaşlar fıstık dolduruyorum. Evet, birinci fıstığımı doldurdum. Fıstıkların arasına iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Dörtlü sarıyorum ben. İkinci fıstığımı da tamamladım. Şöyle iki zincir tekrar arasına ve tekrar bir fıstık daha yaptım. Bu fıstığımı da kapatıyorum. üç tane fıstığım bittikten sonra bir zincir, bir yuva atlıyorum. İkinci yuvaya mil başısız batıyorum. Tekrar bir zincir, bir tane yuva atladım. İkinci yuvaya şöyle bir fıstık doldurdum arkadaşlar ve kapattım. İki zincir çektim.
Tekrar bir fıstık daha doldurdum ve kapattım. İki zincir çektim. Bir fıstık daha doldurdum. Kapattım. üç tane fıstığım tamamlandıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yuvanın birinci yuvaya atlıyorum arkadaşlar. İkinci yuvaya mil başısız batıyorum. Bir tane daha olacak benim on yedi tane yuvama. Ee, bir üçlü fıstık daha yapacağım. O da son zaten arkadaşlar. Bir, bir zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bir yuvaya atladım. İkinci yuvaya arkadaşlar hemen fıstıklarımı yapıyorum. Evet. Dörtlü sardım. Birinci fıstığımı yaptım. İki zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yaptım. Kapattım. Görüyorsunuz. İki zincir çektim. Arkadaşlar bir fıstık daha şöyle yaptım ve kapattım. Ardından bir zincirimi çekip bir tane atlayıp ikincisine mil başısız batıp zincirimi çekip arkadaşlar makasla ipliğimi buradan kesiyorum. Evet. Bakın alt sıram hazır. Şimdi hemen elime moru alıyorum ben. Demiştim mor, pembe ve beyaz kullanacağım diye. Hemen arkadaşlar şöyle beyazımı kenara koyayım. Moru aldım elime. Bakın bu örnek sürekli bu taraftan başlayıp burada biten bir örnek. Yani arkalı önlü örmüyoruz. Devam etmiyorum. Arkasını çevirmiyorum. Buradan alıp buraya kadar getirip bitiriyorum. Tekrar buradan alıp buraya kadar getiriyorum arkadaşlar. Elime morumu aldım. Şu şekilde arkadaşlar başlayalım. Örneğimi elime aldım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bakın. Bu lifin kare olabilmesi için iki sırada bir şuralarda yarım örnek olması gerekir. Bir tanesi bakın beyazın başlangıcı tam, bir sonraki yarım örnek var. Bir sonraki tam, bir sonraki yarımlı örnek. O yüzden burası tamla bitti. Gördüğünüz yarım bir fıstığım yok. Üç fıstığı da tamamlamışım. Bir sonraki o halde yarım olacak arkadaşlar. Hemen şuraya bakın. Köşede yerimiz var zaten. Buraya şu şekilde ben fıstığımı hemen yapıyorum. Buraya iki fıstık yapacağım arkadaşlar. Bu örneğimiz yarım buradan. Kare olabilmesi için böyle yapıyoruz. Fıstığın birini yaptım. İki tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya bir tane daha Şöyle fıstığımı yaptım arkadaşlar. Evet, ikili fıstığımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve bir önceki sırada üç tane yaptığım fıstığın tepesine mil başısız battım. Tekrar bir zincir çektim, başını doladım. Bakın şuraya bu iki tane üçlü fıstığın tam orta noktasında bıraktığımız şu sıkı iğneli yere arkadaşlar şu şekilde buraya fıstıklarımızı dolduracağız. Evet. Dörtlü birinci fıstığımı sardım. Aralarına iki zincir. Hemen bir sonraki fıstığımı da arkadaşlar bir saniye. Olmadı orası. Tekrar yapıyorum. Bir zincirimi çektim arkadaşlar. Hemen şöyle dörtlü fıstığımı o orta noktaya araya sardım. İki zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yaptım. İki zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha yaptım. Bu arada fıstıklarımızın boyları birazcık uzun. Azıcık uzun tutabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir önceki sıradaki beyaz üçlü fıstığın orta noktasına mil başısız battım arkadaşlar. Tekrar bir zincir. Bir sonraki orta noktaya yine üç tane fıstık, aralarına da ikişer zincir arkadaşlar. Evet, bitişlerde tek zincir. O üçlü fıstığın ortasındaki fıstığın tepesine batıyoruz. Tekrar bir zincir çekip iki tane fıstığın ortasındaki boşluğa tekrar üçlü bir fıstık yapıyoruz.
Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar bir zincir çektim. Bu fıstığın sonundaki şu yuvaya da arkadaşlar yarım yapacağız. Üçlü değil, ikili fıstıkla bitireceğiz arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Şuradaki yuvaya geldim. Evet, fıstığımı yaptım arkadaşlar. Şimdi iki zincir, bir tane daha fıstık yapacağız buraya. Evet, bir tane daha fıstık yaptık. Zincirimizi çektik ve ipliğimizi kestik. Bakın. Şimdi elime pembeyi alıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Pembemizi aldık elimize. Yine tabii ki bu taraftan başlayacağız. Burada bitireceğiz. Hep aynı yöntem. Pembemizi şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar bu sırada bir önceki sırada mor yaptığımız sırada yarım bir örnek yapmıştık. Bu sırada yarım örneğimiz yok. Bir tanesini de yapacağız, bir tanesini de yapmayacağız. İpliğimizi nereye sabitleyeceğiz? İlk fıstığımızın tepesine. İlk fıstığımızın tepesine şöyle sabitledik fıstığım, e, ipimizi. Bir tanecik zincir çekiyorum ve tığımın başını dolayıp bu iki mor fıstığın arasındaki şuraya arkadaşlar hemen fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. Evet, fıstıklarımın arasında iki zincir çekiyorum. üç fıstığım bittikten sonra bir zincir. Bu üç tane mor fıstığın ortasındakinin tepesine batıyorum arkadaşlar. Tekrar bir zincir, iki mor fıstığın ortasına üçlü fıstık yapıyorum. Arkadaşlar gerçekten benden size tavsiye, fıstıklarınızı dörtlü sarın. Sakın üçlü sarmayın. Ee, hoş durmaz. Bu model dediğim gibi dolgun olursa fıstıklar hoş duruyor. Diğer türlü o istediğiniz hoşluğu elde edemeyebilirsiniz.
Dediğim gibi tekrar ediyorum. Eğer benim gibi rengarenk yapacaksanız, şurada gördüğünüz modeldeki gibi rengarenk yapacaksanız iplerinizin, renklerinizin çok az olmamasına dikkat edin. Sizi yarı yolda bırakmasın. Tamam, çok iplik gitmiyor ama e, minicik kalan iplerinizi de e, kullanmayın. Çünkü sizi bende olduğu gibi e, yarı yolda bırakabilir. Benim şurada mesela koyu mavim bitti. Az önce de ifade etmiştim. Geri kalanında maviyi kullanamadım arkadaşlar. Evet, bir zincirimi çektim. Tekrar şöyle iki morun ortasında kalan boşluğa şuraya arkadaşlar fıstıklarımı yapıyorum. Dediğim gibi ben bunu lif olarak ördüm ama muhteşem bir bebek battaniyesi olabilir arkadaşlar. Örmeyi düşünenler varsa eğer. Evet, üç tane fıstığımı yaptım. Tek zincir çekiyorum. Bu iki tane yarım fıstığın sonundaki fıstığın tepesine arkadaşlar batıyorum milbaşısız. İki zincirimi çekiyorum ve kapatıyorum. Bakın böyle. Şimdi bir tane daha sizlere beyaz yapacağım. Dediğim gibi mor, pembe, beyaz harika durur üçü bir arada. Beyazı aldım. Evet, pembe de e, yarımlı, şu şekilde yarım yaptığımız örneğimiz, yarım kondurduğumuz örneğimiz yok. Tam üçlü fıstıkla başladık ve üçlü fıstıkla bitirdik. Burada arkadaşlar yarım yapmak zorundayız. İşte şu gördüğünüz morun tepesine hemen tutturuyorum ipimi. Hemen buraya arkadaşlar yarım örneğimi yapıyorum. Kare olabilmesi için bu yarım örnekler gerekli. Fıstığın arasına iki zincirimi çektim. Bakın böyle. Evet, iki tane fıstıktan oluşan yarım örneğimizi buraya yaptık. Ardından bir zincir. Bu üçlü pembenin ortasındakinin tepesine şöyle sık iğneyle batıyorum ve birleştiriyorum. Bir zincirimi çektim, mil başını doladım. İki pembenin ortasında kalan şuraya hemen üçlü fıstığımı arkadaşlar şöyle yapıyorum. Gördünüz. İki zincirimi çekiyorum aralarda. Evet.
Bir zincirimi çektim yine. Pembenin ortasındaki fıstığın tepesine battım arkadaşlar. Tekrar bir zincirimi çektim. Evet, iki pembenin ortasındaki noktaya şöyle fıstığımı yaptım. İki zincir. Ara ara tekrar ediyorum. Fıstıklarınızı, fıstık boylarınızı biraz uzun tutabilirsiniz. Hani çok devasa değil tabii ki, görüyorsunuz ördüğümü zaten. Birazcık sadece uzun tutabilirsiniz. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın, üçlü. Tekrar bir zincir çektim. Pembenin üç tane pembenin ortasındakinin tepesine şöyle sık iğne ile birleştirdim. Tekrar bir zincir. Şöyle iki, üç, dört. Evet, bir, iki. Evet, bir zincir. Yine üç tane pembenin ortasındakinin tepesine battım. Bir zincir. Bu ikili alttaki morun son fıstığının tepesine de yine yarım bir örnek yapıyorum. Yarım örnek dediğimde biliyorsunuz iki tane fıstıktan oluşan örneğimiz. Evet arkadaşlar. Evet. Bu şekilde örneğimiz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bu örneği bu şekilde ördük, bitirdik. Kenarına gelelim. Arkadaşlar kenarına istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz. Şimdi ben bu kadar renkli bir şeyin etrafına birkaç kenar oyası denedim açıkçası. Hepsi gözüme çok abartılı geldi. Yani hem örnek gösterişli hem renkli. Kenarına yaptığım şeyler de çok bana abartı geldi. Dedim ki ben böyle yapmayayım. Basit bir sıralı fıstıkla bitireyim dedim.
Ve böyle oldu benimki. Yine dediğim gibi tercih sizin. Siz isterseniz gerçekten böyle farklı gösterişli bir kenar oyası da uygulayabilirsiniz. Ben öyle yapmadım. Ben basit bir kenar oyası uyguladım. Bu örneği hepiniz bilirsiniz ama bilmeyenler için ben hemen bu örneğimin kenarında e, bu kenar oyasının nasıl olduğunu da sizlere göstereceğim. Bu örnekte ben moru tercih edeceğim kenar oyası yapmak için, biraz baskın olsun diye. Çünkü bakın bu çok renkli ve gösterişli. E, bu daha sade, daha hoş. O yüzden kenarına baskın bir renk kullanabiliriz. Şöyle ben e, morumu aldım arkadaşlar. Yine istediğiniz yerden başlayın, fark etmez. Şöyle ben e, madem hep oradan başladık, yine o noktadan e, başlamak istiyorum kenar oyası yapmak için. Şu şekilde arkadaşlar başlayalım. Bu ikili fıstığımın en başındakinin tepesine ipliğimi şöyle sabitleyeyim arkadaşlar. Şöyle sabitledim. Hemen buraya ben fıstık yapıyorum gördüğünüz gibi. Yine dörtlü fıstık yaptım. Fıstıklarımı arkadaşlar ben kenar oyası yaparken şöyle zincir gibi çekiyorum. Daha kolay geliyor. Ee, bu birle şu orta noktaya vardım. Ardından tekrar bir tane daha fıstık yaptım. Yine şöyle zincir gibi çektim. Bu birle de bu üçlü fıstığın orta noktasına vardım. Tekrar fıstık yaptım. Zincir çeker gibi kapattım. Şu pembenin tepesine vardım. Tekrar bir fıstık. Evet, zincir çeker gibi kapattım. Şu beyazın arkadaşlar tepe noktası. Yapacağım ben biraz. Kenarını da yapacağım arkadaşlar sizler için. Şöyle. Bir saniye, şunu birazcık şöyle kenara atalım. Şöyle pembenin orta noktasına varıyorum. Tekrar şöyle bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Ve zincir çeker gibi çekiyorum. Ve şu üçlü fıstığın tepe noktasına batıyorum. Bir buraya, bir orta yere, bir tepeye, bir orta yere olarak gidiyor. Şimdi şu kenarı da yapacağım. Zaten kenar bu sıradan daha kolay arkadaşlar. Şöyle fıstığımızı sardık. Dediğim gibi şu orta noktaya battık. Tekrar bir fıstık sarıyorum.
Çektim. Arkadaşlar beyazı ben bilerek koparmadım. Bunun tepe noktasına şuraya sabitleyeceğiz. Sonra buraya tekrar bir fıstık. Bu köşede hiçbir şey yok. Ekstra yapacağınız hiçbir şey yok. Tekrar çekiyorsunuz ve artık yan tarafa dönüyorsunuz. Bu uçları arkadaşlar aralarda saklayacağız. Kaybolacaklar tabii ki de öyle ortada durmayacaklar. Gördüğünüz gibi. Hemen buraya bir fıstık daha yapıyoruz. Kapatıyoruz ve buraya. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar bir fıstık. Evet. Sonra böyle. Evet, sonra böyle. Bir ortaya bir tepeye olacak şekilde arkadaşlar. Evet. Bunun da kenar oyası bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet. Videomu hiç kesmeden bu kadar zamanda tamamladım. Şimdi sizler arkadaşlar başta da dediğim gibi dilerseniz rengarenk, dilerseniz iki renk, üç renk bu modeli istediğiniz gibi uygulayarak dörder sararak fıstıklarınızı, bakın önemli bir nokta bu. O uygulayarak ister çok güzel, çok sevimli bir bebek battaniyesi örebilirsiniz. İster benim gibi kalan iplerinizi değerlendirmek amacıyla bir lif örebilirsiniz. Tercih sizin. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz benden gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.